Sponj dalgıçları, deniz tabanında derin bir keşfe çıkarak, yıllar önce batmış olan bir geminin kalıntılarına ulaşır. Bu gizemli buluntular, Antik Yunan'a ait en büyük eser koleksiyonu olarak tarihe geçer. Çürüyen bir bronz parça, gömülü bir sır olan eski bir makinenin hatırasını gün yüzüne çıkarır. Bu makine, bin yıl kadar önceye dayanan karmaşık bir mekanizmanın izlerini taşır, geçmişin derinliklerine bir kapı aralar. Arkeologlar ve mühendisler, bu muazzam buluşun sırrını çözebilmek için bir asırdan uzun bir süre boyunca didinip dururlar. Tarih öncesi teknoloji hakkında yeni bir anlayış geliştirmek, bu çalışmanın temel amacını oluşturur. Yıllar süren araştırmalar sonucunda, Antikitera mekanizmasının gökyüzündeki yıldızların ve gezegenlerin konumlarını belirlemek için kullanılan bir astrolabe olduğu anlaşılır. Bu keşif, antik dünyanın zeka ve bilgi birikimini sergileyen bir buluşu simgeler. Antikitera mekanizması üzerindeki çalışmalar, antik metinlerin deşifre edilmesi ve gizli kelimelerin açığa çıkarılması ile ilerler. Bilim insanları, bu eseri daha iyi anlamak için antik yazılı kaynakların peşine düşer. Zamanla gelişen teknolojiler, günümüzde gökyüzünü incelemekten çok daha fazlasını yapmamıza olanak tanır. Uzaktan erişim ve veri toplama gibi olanaklar, keşif süreçlerini yeni bir boyuta taşır. Jacques Cousteau, dalgıç ekipmanlarını geliştirerek deniz altı keşiflerini adeta bir sanat haline getirir. Onun öncü çalışmaları, derin sularda yeni araştırmaların kapılarını aralar. Yıllar içerisinde gerçekleştirilen bilimsel ilerlemeler, Antikitera mekanizmasının parçalarının yeniden incelenmesini mümkün kılar. X-ray ve tomografi teknikleri, bu eserin onarımını ve işleyişini anlamak için bir anahtar görevi görür. Mekanizmanın parçalarını araştıran bilim insanları, kayıp dişlilerin hesaplamalarını geliştirmek için işbirliği yaparak önemli sonuçlar elde ederler. Bu durum, tarihi cihazın doğru modelinin oluşturulmasına katkı sağlar. Bramley, kanser teşhisi konduktan sonra antik mekanizmanın çözümünde öne çıkmak istediğini samimiyetle ifade eder. Bu durum, bilim dünyasında işbirliği ve rekabet arasındaki karmaşık gerilimleri gözler önüne serer. Tony Free, araştırmacılarla bir araya gelerek yeni teknolojilerle Antikitera parçalarını yeniden tarar. Bu çaba, eski bilgilerin modern teknolojiyle harmanlanmasının güzel bir örneğidir. Dijital ve analog bilgisayarların işleyişleri arasındaki farklılıklar, Antikitera mekanizmasını anlamak açısından temel bir rol oynar. Bu, bilgisayarların temellerini kavramaya yönelik önemli bir adım olarak değerlendirilebilir. Mekanik yapısıyla Antikitera mekanizması, gezegenlerin ve ayın hareketlerini hesaplamak üzere dişlileri ustalıkla kullanır. Bu durum, eski astronomik bilgilerin derinlemesine anlaşılmasını sağlar. Mekanizmanın ön yüzünde yer alan kullanım talimatları ve takvim döngüleri, Antikitera'nın tarihi ve bilimsel önemini daha da vurgular. Bu bilgi, onun yıllar içindeki etkisinin ne denli derin olduğunu gösterir.
Eski Yunan'da astrolojiye duyulan inanç, bu mekanizmanın muhtemel uygulama alanlarından biri olarak öne çıkar. Bu, toplumun yıldızların etkisine olan inancını ve merakını yansıtır. Antikitera mekanizmasının, eski Yunan'daki astronomik bilgiyi geliştirmek için nasıl bir araç olarak kullanıldığına dair önemli detaylar sunulmaktadır. Bu keşif, geçmişin derinliklerinde kaybolmuş bilgilerin yeniden gün yüzüne çıkmasına vesile olur. Cihazın, gezegenlerin retrograd hareketleri gibi optik yanılgıları simüle ederken karşılaştığı zorluklara vurgu yapılıyor. Bu durum, antik mekanizmanın karmaşık ve incelikli doğasını gözler önüne serer. Tarihçiler, antik Yunanlıların yalnızca felsefede değil, aynı zamanda karmaşık mekanik sistemler geliştirmekte de ne denli yetenekli olduklarını keşfediyor. Bu, geçmişin bilim ve sanat uyumunu bir kez daha ortaya koyuyor.